Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Van yöresine ait bir çörek tarifi vereceğiz. Van çöreği. Normalde bu çörek sade olarak yapılır bazı yerlerde. Fakat biz buna bir iç hazırladık. İçli olarak yapacağız. Cevizli bir iç harcımız var ve çok daha lezzetli bir çörek olacak. Ben şimdi size malzemeleri aktarayım. Malzeme olarak burada görmüş olduğunuz 250 gram tereyağımız var. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket yaş mayamız var. 4 su bardağı 200 mililitre su bardakları ile 4 su bardağı ılık suyumuz var. Ve suyun alabileceği kadar da un kullanacağız. İç harcı için de şöyle bir iç harcı hazırladık. Bunun tarifini hemen size çok hızlıca aktarayım. 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı unu, sıvı yağ biraz ısıttıktan sonra unu ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve üzerine bir çay bardağı ceviz içi ufalanmış, çok da ufak olmayacak şekilde ceviz içi ekleyip karıştırıyoruz ve soğumaya alıyoruz. Malzemelerimiz böyle. Şimdi hamurunu yapmaya başlıyoruz. Hamur için önce bir paket mayamızı elimizde ufalıyoruz. Üzerine 4 su bardağı ılık suyumuzu ekleyip mayamızı çözüyoruz arkadaşlar. Mayamızı yoğurma kabında bir güzel eritiyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekledik. Ve üzerine de bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. Üzerine 250 gram kahvaltılık tereyağımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Ve yavaş yavaş unumuzu da ekleyip güzel bir hamur elde edeceğiz. Gerçekten yani kahvaltıda da tüketebileceğiniz ya da çayın yanında da tüketebileceğiniz muhteşem bir tat oluyor. Böyle birazcık hafif yağlı, güzel, lezzetli ama tereyağı olduğu için kesinlikle rahatsız etmeyen muhteşem bir tat olacak. Hazır Ramazan'dayken sahur için de düşünebilirsiniz. Gerçekten de bir tanesiyle bile tok durup ertesi gün iftarda hiç sıkıntı yaşamayacağınız bir öğün olur. Yoğurmaya devam ediyoruz. Böyle poğaça hamuru kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, güzel bir hamur elde ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak ve gayet güzel bir hamur. Şimdi dinlenmeye alıp bir güzel mayalanmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Hamurumuz mayalanmaya hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldukça güzel bir şekilde mayalandı. Yaklaşık 1 saat boyunca beklettik. Ve şimdi hamuru açıp çöreklerimizi yapmaya başlıyoruz.
Evet, yuvarlak bir şekilde açtık. Çok ince olmayacak ve çok kalın olmayacak şekilde. Hazırlamış olduğumuz cevizli içi de sürüyoruz arkadaşlar. İkiye katladığımız hamuru kenarlarını şekillendiriyoruz. Böyle çatalla üstüne minik minik delikler açıp şekillendiriyoruz. Biraz büyük olduğu için böyle ikiye böldük. İlkine yaptığımız işlemi yapıyoruz ve daha önce yağlamış olduğumuz fırın tepsisine diziyoruz. Tepsimizin tamamı doldu. Şimdi yumurta sarısı sürüyoruz üzerlerine. Bu arada 2 tane yumurta sarısı kullandık ve içerisine çok az miktarda, yani hemen hemen yarım tatlı kaşığı kadar elma sirkesi koyduk. Biraz daha böyle üstün kıtır olmasını sağlayacak. Üstlerin tamamını yumurta sarısı sürdükten sonra fırınımıza vereceğiz. Evet, önceden ısıtılmış 200 derece fırınımızda pişirmek üzere koyuyoruz. Ve çöreklerimiz mis gibi sıcacık bir şekilde fırından çıktılar. Şimdi servis zamanı.
Çöreklerimiz servise hazır. İstediğiniz gibi dilimleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Umarım beğenirsiniz ve sizden değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca beğenmeyi unutmayın lütfen. Sayfamıza abone olup daha sonraki tariflerde de yine böyle güzel yemeklerimizle, tariflerimizle görüşmek istiyorsanız lütfen abone olun. Hoşça kalın.